Kastamonu tabii hayvancılık olarak Türkiye'de önemli merkezlerden bir tanesi. Özellikle simental ırkına baktığımızda Kastamonu Türkiye'nin en önemli simental varlığına sahip illerinden bir tanesi. Bu nedenle biz de hayvancılığın hem sürdürülebilirliğinin sağlanması hem de geliştirilmesi amacıyla farklı farklı projelere imza atıyoruz. Çoban barınakları konusu da bizim yine Tarım ve Orman Bakanlığımızın Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen ve Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkındırma Projesi kapsamında desteklediğimiz bir projeydi. Özellikle yaylalarda, meralarda hem su ihtiyaçlarını hayvanlarımızın karşılayabilmesi için sıvatlar hem de yine yayla ve merada özellikle hayvanlarını otlatanlar için de barınak ihtiyacını karşılamak üzere yapılmış olan çoban barınağı projemizi gerçekleştirdik. Bu kapsamda biz de Kastamonu'da genelinde 5 merada 10 tane çoban barınağı verdik. Şu anda yaylalarda kullanıma sunuldu. Yetiştiricilerimiz tarafından kullanılıyor. Projenin iki amacı vardı. Birincisi hayvancılığın sürdürülebilirliğinin sağlanması. Bizim için önemli olan hususlardan bir tanesi de bu. Çünkü mera hayvancılığı bizim hayvancılıkta en önemli konulardan bir tanesi. Merada doğal yayılım, doğal otla besleme, doğal kaba yem ihtiyacını giderme hayvancılığın en önemli konularından bir tanesi. Bu sebeple biz hayvancılığın sürdürülebilirliğinin sağlanması amacıyla bu projemizi yaptık. İkincisi de tabii projenin amacı yaylalarda çobanlarımızın veya hayvanlarımızın sahiplerinin kalacakları yer imkanlarının bulunması veya kısıtlı imkanlar olması. Bu sebeple onların da ihtiyacını giderebilmek adına çoban barınaklarını yaptık, projesini gerçekleştirdik ve Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen Kırsal Dezavantajlı Alanı Kalkındırma Projesi kapsamında muhtarlıklarımıza %100 hibe ile teslim ettik. Çoban barınak evlerinin yanında bir de sıvatlarımızı yaptık. Çünkü dediğim gibi hayvancılığın sürdürülebilirliğinin sağlanması amacıyla onların da su ihtiyacını giderebilmesi. Suların olduğu yerlerde eski ağaç oluklar var biliyorsunuz. Onları daha modern bir hale getirerek o sıvatların da uzun yıllar dayanıklı olabilmesi amacıyla bu projeyi gerçekleştirdik. Hem Hayvancılığımızın, hayvanlarımızın su içmesini sağladık. Hem de doğal hayatta da yine var olan diğer hayvanların, yabani hayvanların da su içmesi ihtiyacını, su ihtiyacını karşılaması amacıyla bu projeyi yaptık. Onu da dağıtmış olduk. Kastamonu genelinde 250 tane sıvat dağıttık bu sene. İnşallah yine aynı şekilde 2025 yılında da hem çoban barınağı projesine hem de sıvat projesine devam edeceğiz. Meraların en büyüğü burası. Tosya Ekincik Merası. Burada 4 tane dağıttık. Bir de Dereberçin köyümüz var. Merkeze bağlı Dereberçin köyümüz. Orada da 3 tanesi dağıttık. Diğer 3 tanesini de farklı farklı meralarımıza dağıttık. İnşallah seneye de yine bu çoban barınağı kısmını diğer yaylalarda, meralarda devam edeceğiz. Talep çok fazla. Özellikle buraya konulduktan sonra, meralarımıza konulduktan sonra talepler daha da artmaya başladı. Sıvat konusunda şu anda ciddi talepler var. Bu sebeple seneye 2005 yılında da projemize devam edeceğiz.
Mayıs aylarında çıkıyoruz. Kasım'a kadar bu yaylalarda duruyoruz. Yaylalarımıza ihtiyaç olan konteynerleri, WhatsApp'ları verdiler. Bundan çok memnunum. Hepsinden Allah razı olsun. Buralar bizim için çok önemli. Ben 80 yılından beri bu yaylaya çıkıyorum. Hala da devam ettirmekteyim. Ve devam etmek de istiyorum. Canımın sağ olduğu müddetçe. Onun için çok önemli bizim için buralar. Gelir kaynağımız, yaylalarımız. Hem kendimiz hayvanlarımızı güdüyoruz hem de komşuların mesela hayvanlarını güdüyoruz. Çoban olmayan kişilerin. Herkes sebepleniyor buradan. Burada 200'ü aşkın hayvan yayılıyor en az. 8-10 ailede duruyor burada. Herkes sebepleniyor yani. 100 haneli köyümüzde herkes sebepleniyor burada.
Her sene yaptığımız gibi yaylacı işlemleri yapıyoruz. Daha önce çadırlarda falan kalıyorduk. Devletimiz tarafından konteynerlarımız geldi gördüğünüz üzere. Çok faydalandık, çok memnun kaldık. Çadırlarda falan soğuk oluyordu. Yani çok teşekkür ediyoruz. Çobanlar için çok verimli bir şey oldu. Hayvanların yanında giderken soğuklarda, sisli puslu, yağmurlu havalarda şey yapıyorduk. Yani üşüyorduk ama bunlar geldiğinde çok verimli oldu. Çok teşekkür ediyoruz devletimize.
Peki bu sizin hayvan sayınızı arttırmanız, hayvancılığı
Tabii ki tabii ki çok faydası var, çok katkısı var. Mesela hani yerle alakalı çadır işleminde mesela her türlü yararlanamıyoruz. Mesela bunlar çok zarar oluyordu. Ama bunlarla ilgili daha da yani ileriye dönük verimli olacağımızı, hayvan sayılarımızı arttıracağımızı inanıyoruz.
Evet Vedat Bey. Evet.
4 tane daha bu konteynerden lazım bana.
4 tane daha.
Evet.
Hoş bulduk Ramazan, nasılsın? İyisin?
Tamam, sana 4 tane daha olur ama sen bunların içini nasıl dolduracaksın? Dolduracaksın ama.
O yatağın yanına bir tane lazım. Bir tane kaşığın altında var. Bir niye oldu biliyor musun?
Evet.
Şimdi kişisel olarak koysam orada kaldı. Onun için ben şimdi 4 tane daha istiyorum dedim.
Ha, yazın onlar da mı çıkıyorlar?
Ha, orada çıkıyor, evet. Bir çoban daha var.
Ama boş kalmıyor ya.
150 tane falan hayvan var. Nereye çıkan?
Meranın büyüklüğüne kadar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Hepinizden de Allah razı olsun. Yardım edenden, müdürlerimden. Orayı da önceden beton yaptım.
Ha, şu tarafa mı düşüyor daha Tosya?
Ha, yok, o düşüyor, kaşığın altına düşüyor.
Tamam.
Onu ilerisi Tosya müdürüm. Tam şu.
Ha, şu
Şimdi şu barakada kalan var mı?
şimdi
Geçmiş olsun. Tekrar.
Sağ ol. Ben vatandaşın malını güttüm. Torunlarıma iki tane.
Olmazsa Hiçbir şey olmaz.
Daha mı iyi olur?
Hiçbir sıkıntı olmaz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Tertemiz versek böyle temiz daha kolay.
Tabii tabii tabii. Hiçbir sıkıntı olmaz müdürüm. Daha da yani şey katma yani aslında kötü bir şey değil. Peygamberimiz.